Melek ne yaptın sen? Melek! Melek bacım! Melek! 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 Ne yaptın sen Melek? Melek ah Melek!
Ah Melek, ah Melek. Ah Kendal'a, ah ne edeceksin şimdi ne edeceksin? Eve götürsen bin tane sorun. Hastaneye götürsen adım attığım anda komutan başıma dikilir.
Buyur ağam.
Kasım. Bu gece eve gelmesen fabrikada kal. Ev bana lazım.
Bir sıkıntım var ağam. Yardımım olur mu?
Sen dediğimi yap haydi. Seni çok özledim kız. Yavaş. Yavaş. Gel otur şöyle. Otur. Otur bacım. Nasılsın bacım? Biraz daha iyisin değil mi? Bir şey de gözünü seveyim. Tamam. Sen sakın kıpırdama, tamam mı? Bekle ben geleyim şimdi. Ne edeceğim ben şimdi? Fazla bir şeyin yok. İyi olacağım Melek.
Yaktın sen beni abi. Cayır cayır yaktın.
Melek. Melek bacım. Gel. Gel hele otur şöyle. Gel.
Ben nereden bileyim senin orada olduğunu? Niye ses etmedin? Niye abi demedin ha? Tamam. Tamam bacım. Sen şimdi burada bekle, sakın kıpırdama. Ben merhem almaya gideceğim. Her şeyi anlatacağım sana. Her şeyi. Sakın kıpırdama bir yere, tamam mı? Sakın.
Sen de yanacaksın abi. Benim gibi cayır cayır. Sen de yanacaksın. Ama kimse sana merhem almaya gitmeyecek. Hiç kimse. Hiç kimse.
Melek! Melek! Melek neredesin? Melek!
Ne büyük zulümmüş aşık olmak. Hele de kadınsan. Kadın olmak hepten zulüm zaten.
Melek! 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 Melek sakın yapma bacım! Bacım dur! Melek! Hay Allah Melek! Bacım! Melek! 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 Bacım senin hiçbir suçun yok. Sen değilsin. Emanetçi sen değilsin. Melek! Sakın! Melek! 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 Melek bacım! Anlatacağım her şeyi. Anlatacağım her şeyi. Melek! Melek! Haydi, haydi kalk. Haydi.